Silahımı verin lan! Silahımı verin!
Yok ya, birbirlerine girdiler. Döndü geri geldi. Küfürleşme falan. Olan da inerken bir tane vurdu. Baba gitti. Öndeki giden araba.
Bugün eşimle çocuğumu hastaneye götürürken yolda Fiorino araç kapısını birden açtı. Ben de az kalsın hem kendisine hem arabaya çarpacaktım. Kendisini uyardım. Dikiz aynasını kontrol etmesini uyardım. O da bana sert bir şekilde hakaret etti. Bu sürede tartışma çıktı ve eşimle bana küfür etti. Ben gittim. Eşimle bana küfür ettiği için ben geri döndüm. Gene hakaretler yaptı. Ondan sonra bana saldırdılar.